Geldim. M G S franchise satın alamam. O, ya o da çok copium be. Ya çok birçok şey çok copium abi. Bana öyle geliyor açıkçası. Ulan ışıkları kapatmayı unutmuşum. Aa başlıyor. Let's go. Furkan Sarıgül çok burada beşinci ay için. Hacklendik. Yıl iki bin kırk üç.
Hello, I am Ivy the Android. I'd like to share today's dinosaur forecast.
Aa acaba şey mi tanıtacaklar lan? Yeni PlayStation.
A dinosaur outbreak will soon occur. Residents in the affected area have been evacuated, and a team of exofighters has been dispatched.
Bu ne? Ark beş. Evet galiba iki gün oynayıp üçüncü gün herkesin bıraktığı bir oyun.
A vortex warning has been issued. Please remain indoors.
Çok öyle bir vibe aldım. Yok, Battle Royale değil ya büyük ihtimalle takım takım Capcom. Turok mu? Turok muydu o? Neydi, öyle bir şeydi.
I'm making sense of this situation.
You've been living fighting with the Chancellor Raptors for two years.
Turok.
All I wanted was to be I B S's top pilot.
I B S's latest dinosaur forecasts and exosuit technology were able to keep human casualties to zero.
Değil yani Turok böyle bir şeye benziyor. Bu yeni bir şey herhalde.
Exosuit development is proceeding under the guidance of the next-gen A I, Leviathan. Meanwhile, I B S continues to recruit candidates to become new exofighters, humanity's greatest hope.
Yani dört kişi co-op. Bu, bu aralar herkes dört kişi co-op oyun yapıyor ama tutmuyor abi. Yani tutmayacak. Bir tanesi tutacak büyük ihtimalle tutarsa onların. yüz kişi yapıyor ama bir tanesi tutacak. Turok galiba bu arada. Yo, Exo Exo Primal. Yani.
Another Exo-Fighter recruit, right? Welcome to I B S.
Yani çok heyecanlanamayacağım.
State of Play returns with more announcements and updates for your favorite games. We just saw the debut of Exoprimal, a brand new I P from Capcom.
Çere, ya çerez de kimse almayacak ki abi. Çiko ah çok teşekkür ederim otuz bir milyar milyon için canımsın.
It hits P S four and P S five next year.
En iyi abonem, sana hoş geldin.
Next up, let's get some eye-popping updates for some fan favorites launching soon.
こいつは大勢の魂をかり集め、それを利 用して冥界と現世をつなごうとしている。
Bu ne?
あいつはこの先 に一体何を見ているっていう。
Ghostwire Tokyo mu bu? Aa, Ghostwire. Bunu oynayacağız ya. Haftaya, haftaya galiba. Ne zaman çıkışı bunun?
黄泉の国はまだ先だ。なんだか 盛り上がってきたな。
Gel bakayım. Yıkıldı.
こん なことが許されるはず。
Ya gel. Ya bunu olma. yirmi ikisinde haf.
あいつを止めない限り終わらない。
Aa, bilmiyorum ne zaman oynarız. İki hafta sonra oynarız büyük ihtimalle.
死んだのか。
体をよこせ。妹は助けてやる。終わらせるぞ、アキト。
Bu güzel olacak bu arada. Bu bayağı güzel olacak bence ya.
で、来るんだろ、一緒に。
Sifu Punk. Hayır, güzele benziyor. yirmi beşi. Ya büyük ihtimalle yirmi üç yirmi dört gibi oynarız. Bana biraz meh gibi geldi. Ya işte beklentimiz sıfır ya, o yüzden güzel olacak bence. Bu ne? Monster Hunter mı? Yo, değil. Final Fantasy mi lan bu? Aynen, Final Fantasy on altı galiba bu. Evet, F F on altı bu. Chaos. Bu ne? Ha, demo. Tamam. F F on altının demosu.
Later today, visit PlayStation Store to download a new demo for Stranger of Paradise, Final Fantasy Origin.
Ha, bu Chaos olan on altı değil, tamam.
Now, let's jump into the world of Forspoken with some all-new gameplay.
Forspoken ertelendi bu arada. Ekim'e, Ekim'e mi? Kasım'a mı?
It is quite beautiful.
Yeah, in a everything here wants to kill you kind of way.
Daha çok güzel saçlara bak. In-game mi lan bu? O saç grafikleri aptalca iyi. In-game bu arada. Damn, süper gözüküyor lan, grafiklere bak. Bu büyük ihtimalle ilk next next gen oyun olacak. Hani Unreal Engine beş kullanıp ee, sadece next gen'e çıkacak. Yani bu, bu full next gen'i ilk böyle hissedeceğin oyunlardan birisi olacak büyük ihtimalle. Bakar mısın ne kadar güzel gözüküyor. İnanılmaz gözüküyor bu arada. Ee, Ekim'e ertelenmiş. Bir daha ertelenirse başka bir yere.
That was a new look at the sprawling P S five adventure Forspoken from Luminous Productions.
Gameplay düştü bunun, berbat grafikleri.
Let's check out some six v six action in Gundam Evolution, a fast-paced multiplayer shooter coming to P S four and P S five later this year.
Düştü dediğin anda hiçbir manası kalmıyor. Düştü dediğin şey alfadan düşmüştür. Yani Dying Light'ın oyun çıkmadan üç önceki alfa versiyonu görseydin aklın çıkardı o zaman senin. Evet, yine oynamayacağımız bir gün oynayacağımız bir oyun. Transformers mı lan bu? Gerçi Transformers oyunları güzel oluyor ha. Gundam bu. Yok, Transformers değil. Gundam. Yani o, bir gün oynadık. Sonra da bıraktık. Oynamadık. Tam bir Red Jam şu anda.
Serin. Serverlar kapandı duyurusunu şu anda görür gibiyim. Oynarlar ya yine belli bir süre. Aa, <gasps> eski oyunu. Her oyunu. Ulan Tenem T M N T'nin de cidden hepsi güzel lan oyunlarının. Hepsi banger lan. Düşününce de. Cowabunga Collection. Ya Konami'nin çıkardığı oyuna bak. Bu ne? Bu State of Play çok üzecek gibi geliyor bana. Sonlara doğru böyle toparlamazsa bu State of Play çok bad ye. Ben bu oyunu hatırlıyorum. Bunu göstermemişler miydi? Bu farklı bir fikire benziyordu. Bu şey gibiydi. Giga beş. Evet evet görmüştük ya bunu. Biliyoruz, bu oyun çıkmadı mı zaten?
Kaiju Brawler Giga Bash comes to P S four and P S five later this year. Next, a fan favorite fighting game makes a beautiful and bizarre return.
Fan favorite fighting game. Mortal Kombat. Any Mortal Kombaters? M K on iki? Değildir gerçi. M K on iki değil. Jojo ne alaka? S F altı değil ya bu.
やれやれって感じだわ。
Harbiden Jojo.
ここで決着をつける。
Atla dövüyor. Tree Sentinel mi? Bu ne?
脱出する。覚悟はいいか。俺はできた。
Sırf taşağını oynayacağım bu arada bunu diye böyle.
ここは私が。わしに策がある。
オラが守るぞ。行くぞ。
協力してやる。
Bolçası da alırım karşıma. Bura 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 diye böyle karşılıklı vuruşuruz. Hadi bakalım.
始末させてもらうぞ。
全て超えてやる。そのまま眠りな。
Bunlar sadece PlayStation mi çıkacak? Yok. All Star Battle. Enteresan. Ne kadar acaba? elli. elli playable karakter de iyi bu arada. Early Fall. İyi. elli karakter de iyiymiş bu arada.
Our next two games will take you beyond life and death.
Beyond Life and Death dersen ben Ubisoft aklıma gelir. Değilmiş. Bu ne? Sifu yarım. Güzele benziyor bu arada. Trek Yomi. Bunu görmüştük ya. Ghost of Sifu. Evet, Devolver publishliyorsa her çıkan oyun iyi oluyor genelde. Hiç sekmiyor. Oyun full siyah beyaz mı olacak? Büyük ihtimalle öyle olur. Bunu oyunu, bunu yapan firma aynı anda üç oyun yapıyor. Yaparsın yine. Hepsi şey yapmıyor ki. Ne acaba? Stüdyonun ismi ne? Flying Wild Hog veya Leonard Micheli, bilmiyorum. Aa, PlayStation Studios'tan bir şey geliyor.
Trapped in an endless cycle.
Aa.
Fighting.
Tamam.
Dying.
Play, bu, bu State of Play'den bir şey beklemeyin arkadaşlar.
Returning. Always the same.
Returnal'a D L C.
Yet always changing.
B G.
Astra.
Yeter.
Abi. Aa, co-op modu gelmiş. Aa, güzel bu arada. Bu oyun co-op olsa çok zevkli olacak bir oyunlardan birisiydi. Hoş olmuş.
Now I stand before the endless tower.
Hikaye olarak da co-op çok uygun yani. Hogwarts'ı görürüz diye düşünüyorum ben. En, en son kapatırken Hogwarts'ı gösterirler.
I climb as Sisyphus did, pushing the boulder upward. No matter how high I climb, the challenge begins again.
Meton ya çokça bu arada onuncu için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Japon oyunları demişler. Japon oyun ağırlıklı demişlerdi. Japon oyunda Returnal'ı yapan herifler Japon değil ki oğlum.
But I fight on, through the infinite,
Az önceki de değil.
seeking answers, seeking ascension. My release is within this tower, and I will find it.
Housemarque yapmış değil mi bunu? Update üç sıfır yirmi iki Mart. İyi, iyi, yakın. Ascension.
Housemarque is bringing campaign co-op and a mysterious new survival mode to Returnal Ascension, a free update hitting this March.
God, God of War, God of War'ı gör, görmeyeceğiz oğlum. God of War'ı nereye göreceğiz? Kopyum.
It's almost time to sign off, but before we do, let's get a first look at two brand new games coming from Square Enix.
Square Enix'ten iki tane yeni oyun göreceğiz. Hogwarts da yok abi.
Is this really what you want?
Ka kapa.
And you are certain that what we are doing is best for the people of the kingdom? Yes.
Traveler aynen.
I suppose it would, in a sense.
Gerçi brand new dedi. Two new brand new mu dedi?
Yes. It made me wonder, am I still that same person?
The era of myths gives way to an era of great turmoil. The continent was ravaged by the devastating war between the Empire and the Alliance.
Bu yayında oynanmayacak da güzele benziyor bu.
However, one nation remained unaffected by the chaos.
Sanki.
The Kingdom of Alletain, ward of the Augus, looked destined to have its soil stained with the blood of battle.
We've finally been called up.
We're up against the Empire's main army.
We are to eradicate every last Imperial who comes ashore.
Art şeyi çok beğendim.
Keep focused.
Come on, everyone!
Da işte bunlar Switch'te daha güzel oluyor.
And now you will die.
Do you really have such a yearning for war? I can't comprehend it.
Yani ben Switch'te bunları oynarken çok keyif alıyorum da Switch'te bu grafikleri kaldıramıyor. Turn-based J R P G işte direkt.
So then, what shall we do now?
We're going to retake it.
This is our chance while they are all assembled.
Evet, tam Switch oyunu. Sıkıntı Switch çalışmıyor, bu, bunun gücünü veremiyor.
We should send our best and crush them.
Ay, keşke Switch bunun
That's right. All the more reason to avoid bloodshed.
gör-, görüntüsünü verebilse.
It also likely means that we're in danger.
Steam Deck'te de oynayamazsın ki bunu.
I suppose it is the only way for us to survive.
Çıkarmayacaklar büyük ihtimalle. Exclusive olur. yirmi F P S oynarız. Yok, Switch yirmi F P S de veremiyor bunu. Diofield Chronicle iki bin yirmi ikide geliyor. Ee, Square siyah versiyonunu yap. Bu ne? Nier'in yenisi mi? Çok Nier yapılarına benziyor. In an unjust world, what will you choose?
If the will to fight still lingers within you, then accept my offer and join me.
Paso cel shaded grafikler yapıyorlar. Link oyun ismi. Kesinlikle şey değil, orijinal fikir. Long.
Valkyrie, heed my words.
Volchos oynar bunu. Yani bu oyunun yetmiş dolar olacağını bildiğim için inşallah oynar.
Ragnarok tears our world asunder. All we hold precious lies on the brink of annihilation.
Yiğit Aksu çok eyvallah beşinci yaşın canımsın.
Become my tool of intervention and save this world from doom.
En iyi haber sana hoş geldin. Square Enix'in artık her oyunu yetmiş dolar. Ben genellikle şey çok enteresan. Forsaken'dan sonra yani bu tamam evet cel shaded art design'ı biliyorum ama next gen gözükmüyor bu. Valkyrie Elysium. Kesinlikle next gen hissettirmiyor bu. Geç PlayStation beş, PlayStation dört versiyonu. Direkt ikili çıkartıyorlar.
Your efforts to remain undetected are lacking. Reveal yourself.
Ya aynı oyunu copy paste'lemişler gibi hissettim.
Who are you?
That's all for today. We'll see you soon with another State of Play.
See you soon dediler ama. See you soon dediler orada sanki bo- boşuna demezler. See you soon demezlerdi yani. Sanki bir etkinlik daha var ama harbiden bok gibi etkinlikti. Wow.
Ee, wow. Kötüydü. Yani zaten Japanese Studio demişlerdi ama ya, wording kötüydü. Sağ, yani, çünkü mesela şey demişlerdi, PlayStation hakkında update falan da vereceğiz demişlerdi. Hiçbir şey yoktu. Ha, yirmi dakikaydı da yani meh. Ben bunun için mi bolsa bir buçuk saat dövüldüm diyesim geldi. O, o kısmı. Ya şey de zayıf kaldı. Oyunların kendisi iyi olsa o kadar zayıf kalmazdı ama mesela yeni açıklanan oyunların hepsi, mesela bu Diofield Chronicle, e, Valkyrie bilmem ne, kesinlikle ya tek baş, yani tek State of Play'lik bir şey değildi, yayın değildi bu. Ya sıkıntı oydu. Yani bu oyunlar yeni oyunlar ama oyunlar o kadar ya zayıf oyunlar ki taşıyabilecek kadar iyi değildi yani State of Play'i. Evet, yani oyunların hiçbiri de yeni bir de fikir de değil. Evet. Yani şey gibi Square Enix'ten gördük yeni oyunları zaten. Square Enix eski oyunlarını bu jenerasyon başında zaten şu Temmuz'da falan hiç oyun çıkmayacak, biz vurgun yapalım oyunları gibiydi. Ya tam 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 vurgun yapalım oyunları. Çünkü mesela hani teknik olarak evet bu um, Diofield Chronicle yeni oyun ama Final Fantasy Tactics iki desen hiç kimse fark etmez. Öyle anlatayım sana. Ya harbiden Final Fantasy iki, e, Final Fantasy Tactics iki desen millet anlamaz yani. Veya şey de öyle abi yani bayağı zayıf. Çok zayıftı yani. Harbiden bak bu tweet çok güzel. Ya bu şey çok aptalcaydı hani bu, bu State of Play olmak zorunda değildi. Ya bu State of Play'de gösterdikleri iki şeyi asıl yapacakları State of Play'de yapabilirlerdi.
Evet yani hiçbiri heyecanlandırmadı ki. Öyle hiçbir şey beklemiyordum. Yine hayal kırıklığına uğradım. <laughs> Evet, tweet atabileceğin şeyler yani harbiden. Ya evet, sonraki State of Play'de ya tamam evet, sonraki State of Play'de bunları görmemize gerek kalmayacak da ben tercih ediyorum. Mesela hani burada yirmi dakika harcayacağıma o State of Play bir saat olsun. otuz dakika güzel şey göstersin, otuz dakika böyle şeyler göstersin. Veya otuz dakika çok uzun bir saat, State of Play için bir saat çok uzun da otuz dakika State of Play diyelim. on beş dakika bunlardan göstersin, on beş dakika next gen şeylerden göstersin. Daha keyifli oluyor. Yani çok daha keyifli oluyor öyle. Ya bu tamamen boştu. Sonraki tahmin ne zaman olur? Yakın zamanda olacak. Ama galiba duyduğum şey olmuş. Hani çünkü ben şöyle duymuştum. iki üç gün önce de onu söylemiştim size zaten hatırlıyorsanız. Bir hafta önce daha doğrusu. Ee, bu State of Play'de olmak isteyen herkes çıkmıştı. Veya çıkmak istemişti. Öyle demiştim daha doğrusu. Ee, çünkü Hogwarts'ın ben yani Hogwarts bunda var diye biliyordum. Ee, onların hepsi yani birçok firma bu Rusya ve e, Ukrayna'nın savaşından dolayı yapmak istememiş bu State of Play'i. Büyük ihtimalle şey yaptılar. Yani o asıl State of Play'i, o hani asıl o güzel on beş dakikayı şey yaptılar. Ne alaka? Saçma bir karar değil abi. Yani oyun stüdyosuyken ya amacın reklam. Reklam yani savaş varken reklam yapmanın bir manası yok yani. Yani firma için, Sony için demiyorum. O, o oyunu yapan firma için manası yok. Yani hiçbir manası yok çünkü konuşulmayacak. Ama bu, bu bayağı kötüydü. Yani bu, bunu da hani planladık, en azından bunu da aradan sıkıştıralım demişler. Keşke sıkıştırmasalarmış. Ke- keşke yapmasalarmış. Yani böyle çok güldük, keşke yapmayın. Ya bir daha yapmayın. Tam tam o. Neyse o zaman ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ee, Smack Shop çok bu arada yirmi bir milyar milyar için. Selasum yirmi beş milyar milyar yıl çok şey bulun için. Ee, Feritcan Artan on bir yıl. Zeliax aramıza hoş geldin. Doruk Lakabi sekizinci ay. Yiğit Aks beşinci ay. Yarın ee, bu boss'u geçiyoruz. İddialıyım. Yarın bu boss'u geçeceğiz abi.
Ee, yarın bu boss'u geçiyoruz. Zamanı geldi. Kopayım değil abi, geçiyoruz. Siz, siz rahat olun arkadaşlar. Yarın geçtik bu boss'u. Yarınki yayına kadar kendinize çok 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 iyi bakıyorsunuz. Yarınki yayında görüşmek üzere. Bye bye.